Var ya.
Ama şey şu şöyle olan kısımdan.
Arkadaşlar şu anda Enes'i görünce içerik üretme aşkım, şehvetim gene depreşti.
YouTube'a mı başladık?
Ve Çeşme'yi de YouTube'a atayım dedim. Nasıl plan?
Çeşme turu.
Evet arkadaşlar, bir günlüğüne Çeşme'ye gidiyoruz ama bir buçuk günlüğüne.
Kışın Çeşme.
<laughs> Bizdeki zenginlik, elit yaşam. İzmir'de yaşamanın şeyi bu.
Kanka ya İzmir'de Çeşme Çeşme.
Evet, İzmir'de yaşamanın şansı.
Diğer mesela Kuşadası falan öyle değil yani. Sığacık öyle değil atıyorum.
Evet.
Ayvalık öyle değil. Ama Çeşme millet gidiyor yani bir gün iki gün.
Niye Ayvalık'a da gidebiliriz aslında bir günlük.
Cunda'ya gitmek istiyorum ben.
Ya arkadaşlar Ayvalık'ta ev var, ev. Ev başımızı sokacağımız, kaloriferi
Aa,
Bu arada
olan sıcak ısıtmalı evimiz var yani.
Fatih. Kanka İstanbul'da yok ya.
kanka en altta.
Ben ağlama. Ne kadar yolumuz kaldı?
on dakika falan kaldı galiba.
Tamam. Bir gezdireyim. Bu şekilde bir ortak alan var kapıdan girer girmez. Sonra bu şekilde iki tane yatak odası mevcut. Buraya Melisa ile biz yerleştik. Burası böyle. Buradan balkona çıkabiliyoruz. Balkon hemen Alaçatı'nın içindeyiz. Zaten şimdi göreceksiniz. Pazar alanı. Ne kadar Alaçatı'nın merkezinde olduğumuzu. Şöyle bir terası var. Sonra buradan diğer odaya giriyorum. Burası da diğer oda. Şunu kapatayım. Hı. Burası da diğer odamız. Buraya da İlaydaları verdik. İnşallah bu tırnağımın üstü gitti arkadaşlar. Şaka mı bu? Tırnağım kırılmış. Ben şok. Site yapıştı zannettim. Bir saattir çıkarmaya çalışıyorum. Tırnağımın üstü kırılmış. Şaka gibi. Gerçekten nazar. Yani kalıcı ojenin bu şekilde soyulduğunu ilk defa görüyorum. Teşekkür ederim. Da banyo. Aa, evimiz buradayız. Nazar değdi ya. Vallahi çok mutlu. Muhtar. Muhtara ulaşabilene aşk olsun. Beni aşağı in aşağı in diye çağırdı. Aşağıya indim. Durumu size gösteriyor. Muhtar havuzda.
Kendime gelmedi ya.
Şey, davet herhalde bizim benim davetim.
Evet.
Havuza gitmiş ya.
Davet mavet
Üstümü çıkar. Çıkarınca şok olacaksın ve bütün içim gözüküyor. Ama biz bizeyiz ve sen havuzdasın. Güzel mi su?
Güzel.
Sıcak mı?
Çok sıcak değil. Tam böyle duş sıcaklığında.
Sıcak değil, duş sıcaklığı derken.
Yani kaynar değil.
Ha tamam. Ama girebiliriz yani değil mi rahat?
Şu an sıcak yani.
Senin güzelliğini çekiyorum. Bak, bak. Asalet, zarafet, kalite asla tesadüf değildir.
Taliplerimi bekliyorum. Bekarım yirmi altı yaşında.
Muhtarım, bizi buraya getirdiğin ve bu yemekte ağırladığın için sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Daha yemekleri yemeden böyle bir yorum yaptığım için beni ne kadar seni sevdiğimi anlaman lazım.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Daha yemekleri yemeden bu yorumu yaptığım için beni çok sevmen lazım.
Seni çok seviyorum. Şey diyeceğim. Eşya...
Hemen yemek verebilir miyiz? Bir şey söyleyeceğim. Çok acıktım.
Acıktın mı? Ben de çok acıktım.
Bayılacağım.
<laughs> Arkadaşım ortamlara ayak uydurmaya çalışıyor.
Ben ayak uyduramadım. Koca erken bunu kaybettim.
Ayarlayacağım.
Bir fotoğraf çektiler beni şu makineyle. Hemen şimdi onun almaya kalkacağız.
Evet arkadaşlar, fotoğraflara bakın lütfen.
Arkadaşlar çok iyi.
Dur.
Çıldırmalık. Biz bize göster. Bakar mısınız?
Durduk.
Bak. Bu benim. Niye par bak.
Bakın şu kadını.
Wow.
Arkadaşımın makinesi. Ondan dönüş aldım.
Aşkım mükemmel çekiyor.
Çekelim.
Bu YouTube videosunu ben açtım neredeyse. Ben devam ettiriyorum.
Evet.
İlişki hayatımdan bahsettik. Elbisemden bahsettik. Şimdi mezelerimiz geldi.
Ne geldi?
Bu neydi bunun adı?
Fava galiba.
Hava,
Değil mi?
Ben yazacağım ki şey, ben bütçeli
hava ve
Şakşuka.
çalışıyorum diyeceğim.
şakşuka. Şakşuka yoğurtlu oluyordu değil mi?
Bütçem de
O zaman kızartma.
Yoğurtlu şakşuka mı oluyordu?
Yok, Köpoğlu yoğurtlu.
Evet, köpoğlu yoğurtlu oluyordu.
uzun. Bir de diyor ki demiş ki biz bu şekilde yapıyoruz, bu
Taci.
Sarımsaklı mı?
şekilde geliyorlar ve Reels atıyorlar demiş.
Ne olacak sanki akşam ne yapacağız? Ne yapacağız akşam?
Pardon. Aynen.
Hiçbir şey.
Teşekkürler.
İşbirliği şey, konaklama planı. Konaklama ihtiyaç.
Bu da benim en büyük zaafım bu ve yemeyeceğim.
Sana verdim dörtlü dört.
Teşekkür ederim.
O zaman Merve şu an bir değil.
Diyetteyim ama kimsenin haberi yok. Kimseye söylemedim. Şimdi size söylüyorum. Kim izliyorsa öğrenecek. İzlemeyen öğrenemeyecek.
O sesi hatırlıyor musun?
Haydar çaldı Melisa.
Selencim.
Evet, sen
Ezan daha okunmadı. Ben ezan daha okunmadı.
Top patladı.
Şaka, afiyet olsun, şaka yapıyorum. Beni tanıyorsunuz artık, o yüzden şey yok. Bilirsiniz ben Cem Yılmaz. Arkadaşlar.
Boş bardağım. Hepiniz hoş geldiniz. Ört Melisa. Ee, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar öncelikle. Burası... Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Sula benim göz bebeğim gibi gerçekten. Açılış, yani inşaatından beri buradaydım ve yani hep burada arkadaşlarımı arayacağım zamanı bekliyordum. İşletmesini de çok seviyorum. Hatta daha önce Arya'dan bilenler var işletmeyi. Çok tatlı insanlar, çok güzel insanlar. Ee, bugün burada sizinle olmaktan çok mutluyum. Umarım böyle daha güzel bir sürü masamız olur, bir sürü gecemiz olur. Yazın burada hep beraber biliyorsunuz eğlendik ettik ama kışın Alaçatı yine açık. Yani her yer açık, çok güzel işletmeler var. O yüzden umarım kışın da artık buradaki işletmelerin değer gördüğü bir zaman gelir. Burası da onlardan birisi aslında. Ne kadar e, yani çok güzel bir yer olsa biliyorsunuz. Bütün işletmeler hani kışın bir terk ediliyor ya. Umarım bu değer görmeye devam eder. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Ben
Duygulandım, gözlerim doldu.
Ezgi.
gerçekten mi?
Nereden nerelere dedim.
O festivali konuşum geldi aklıma.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi bir fotoğraf olmuş bak. Gördün mü?
O zamanlar artık o yüzden yeniden başlamaya ümit ediyorum.
Merve, Merve. Zeyt fotoğrafı. Çabuk.
Gençler,
Ben şöyle şey yapalım.
Canım ben paylaştım ama e,
bırakalım.
Şöyle.
sen fotoğraf at bana.
Sen beni bas dedim aynı anda.
Çektin mi sen beni?
Aynı anda.
Sonra kalk.
Nasıl çıkıyor?
Kendi sevdiklerimi alıyorum.
Ben Eren.
Yoğurtlu pancar istiyor muyum?
Ay, arkasında koyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Biraz yapalım be.
Bu arada merhaba Mehmet ben. Aylin ben.
Ama yüzünü aç.
Şimdi gelsin falan konuşmam beni delirtiyor.
Şöyle. Benimki gibi yana koy.
Ya
Telefonu.
Bütün gece
Anladın mı?
ben
görüşüyoruz, görüşüyoruz.
Evet.
ne yapayım?
Gecenin sonunda bulamadım ben Mehmet.
Abi kızla aynen şey yapamam.
Kadraja bak şimdi.
Şey ama.
Sıcak ot tabağı.
Sıcak ot tabağı. Ezme.
Baba ot güzel değil ama.
Bu fırınlanmış bir patates ezme arkadaşlar.
Helal olsun.
Üzerinde bir kaşar haricinde bazı
Kaşar mı var?
Sen Mayıs'ta oklava mı gördün?
şeyler de söz konusu.
Ben aldım bunu. Bak aa, bana ne
Oo, soslu moslu bir şey.
Duydun mu?
ooo tabii tabii bak bak bak.
Ezgi.
En güzel şey
İnşallah artık ben bu fotoğraflarla bulamazsam yazıklar olsun.
Heveslere aldanmışım.
Sen bu YouTube'ları yap, çekiyorsun çekiyorsun ama.
Editliyorum. Bak şeyi bitirdim Amsterdam. Şimdi araya şeyi sokacağım. Şimdi araya hemen Akhisar gelecek. Ondan sonra Kemeraltı turu. Çeşme'yi belki hepsini önce koyabilirim bu arada. Daha çok ilgi görecek bir Çeşme çünkü.
Ee, Çeşme vlogunu özellikle izleyeceğim ve hikayemde de paylaşacağım. Çünkü yarısı benimle geçti zaten.
Daha dur, yeni başlıyoruz bugün.
<laughs>
Çeşme.
Şey.
Abi Melisa'ya sor. Bütün vloglarda var. Kaçını izlemiş diye sor sor.
O çekiyor mu?
Ama çekiyor, paylaşmıyor. <laughs> Melisa'nın en büyük hobisi aşkım.
Şey için yaptım.
Gel buraya.
Sonra beş
Gel. YouTube'umu aç, şimdi içiyoruz.
Geldim.
Benimki gelmedi.
Şimdi
Hayat.
hayır geldi.
sen de böyle sen böyle. Kimse gelmesin.
Şöyle.
Şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Biz e, hem Instagram'a hem YouTube'a içtiğimiz için çifte içiyoruz.
İçtiğimiz için bu arada.
Yani geri kalan beni, beni, beni ilgilendiriyor.
Böyle yaptı.
Çektiğim için ve içtiğim için iki tane içiyoruz hep yani.
Kocaman burada sana bir yer var farkında.
Hani yapılacak
Duble.
Geldim. Orada sıkıştım fark ettim. O yüzden ben
Aslında var ya.
ya bir şey yapmamış kızım, öğretmen bile değil ya. Şu an yeni başladı yani. Bu yani.
Wow.
bilerek yapmadım.
So hot.
Bilerek, <laughs> bilerek yapmadım.
Bak havuza girmemi istemiyorsan otururum.
Ha bak bana soruyorsun ama senin girmek istemiyorum demen lazım.
Havuza girmek istemiyorsan yani havuza girmemi gece. Sabah girerim.
Abi zaten çevirmeyi kimse kimseyi beklemek zorunda değil. Gidelim ileride çıkartmaya gerek yok. Teşekkür ederiz her şey için.
Ay.
Her şey çok lezzetliydi. İnşallah bizden de böyle bol bol gelsin.
Kulağı aşağı iptal.
Şöyle dinliyorum.
Ben değil ben.
Arkadaşlar biz gece saat bir elli bir suları yani iki. Bir, bir bile değil yani iki. Sıcak mı su?
Güzel. Şu an duş alıyorum yani.
Çok mu güzel? Duş alıyor, ben de giriyorum duşa. Arkadaşlar her şey çok güzeldi. Gördünüz mü? Girdim. Bakın. Kanat. <laughs> Evet. Muhtar hala suda. Muhtar yemin ediyorum sapık geldiğimizden birisi. Ve İlayda da havuza girdi.
Güzeldi.
Vallahi Feriha. Saçmalama.
Niye uyanmadın?
Uyandım.
Niye karşılamadın beni?
Çünkü börekçiye içerik hazırlıyordum.
Senin içeriklerini.
Ben çalışkan bir kızım. Yurt dışında değil artık Türkiye sularında da YouTube çekiyorum.
Onu fark ettim. Başla.
Şimdi Dubai'ye gidip şey alacağız ya. Kameramızı alacağız.
Sen başka kişilerle planını yapmışsın, kapat da.
Hoparlörümüzü alacağız. Arkadaşlar böyleyim. Ayakkabılarım bile yeşil. Komple ben bugün yeşil komasıyım. Ve mayomu bulduk. Sadece benim mayomu değil aynı zamanda İlayda'nın da şeyini bulduk. Bu arada mayom sırılsıklam. Sırıl sırılsıklam.
Alo Elif.
Evet öylesine.
Siz alo Elif.
Ay arkadaşlar Elif isim verme, dedikodu YouTube'a çekiyorum.
Ne diyorsun sen?
İsim verme.
Günaydın.
Bu da Seda Sayan.
Gerçekten sabah neşesi.
Bütün YouTube sen ve ben varız biliyorsun ama.
Abi kamera sürekli ağzımız içinde.
Zaten bu, biz bu işe biz gönül veren insanlarız.
Bugün en son
Biz birer ayrıca sosyal medya O
Bakacağım da. Sen niye sabah gelince
Ben bu
yüzden
uyumuyorsun?
videoyu bu hafta editleyip atmazsam
Mal gibi olurum ben ya.
ben ama
adım Necla
Gece
E nasıl, nasıl
olsun.
vardiyası yaptım mı bilmezsin gece vardiyası
dayanıyorsun?
Necla beklenmedik kesin ama olsun.
nasıl olduğunu sen.
Olsun.
Olsun. Bu hafta geliyor bu video.
Hiç yapmadım. Bu mu?
Yo, boş ver.
Aşkım ne ara bu kadar hazırlanıp güzelleşip bize katılabildi?
Yani hakkımda söylenenleri duydum.
Teşekkür ederim, iyi yaptın. Benim seni savunduğumu duydun mu?
Duydum.
Orada çöp var mı ya?
İnecek dedim, indi.
Şunu çöpçüye atar
Bitti.
İnemez mi dediler.
mısın?
İnemez dediler.
Yetişemez mi dediler.
Bir kadın dediler saçı ıslaksa on beş dakikada hazırlanmaz. Ben de dedim ki siz bizi tanımıyorsunuz.
Hadi biz gidiyoruz.
Bir de saç.
Bu saç, saç rengi sana çok yakıştı. Benim de acil saçıma bir şey yapmam lazım.
Evet ben de beğendim.
Teşekkür ederim aşkım.
Arkadaşlar bu ne? Bakın saçımın şurasını gördünüz mü?
Hadi hazır mısınız? Eğleniyor muyuz?
Allah'ım. Doğru arabaya mı bindiğimizi <laughs> Kahvaltıya Roa'ya geldik. Bak. Heh. Dakika bir gol bir bizimkiler başlamış. Şuraya baksanıza. Kahvaltı, manzara. Konu kapandı. Bak. Bayılıyorum şu şey muhabbetine. Deniz kenarında bir şey yapmak bana çok iyi geliyor abi.
Evet bana da.
Yani şurada oturup mesela benim, evet mesela şurada bir rakı içeceğim var, anladın mı?
Saatlerce. Aynen.
Saatlerce, üç saat, dört saat. Ellemeyin mi? Tek başıma bile oturur içerim.
Şu koku bile, yosun kokusu bile çok güzel.
Oturacağım. Güzel bir koku ama şey doğal, organik kokusu işte şey o yani. Bu aralar bir nazlı bana bu, evet.
Özledim beni. Evet nazlıyım sana.
Nazlı bir triplerde sürekli. Ama nasıl olsa biliyor ne kadar sevdiğimi.
Hissedemiyorum.
Yuh! Arkadaşlar kahvaltı geliyor, kahvaltı.
Araba Allah aşkına.
Bak bak şova bakın, şuraya bakın.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İyi sağ nasılsınız abi?
Bunlar bardaklar çok yığın ya.
Bunlar çok fazla değil mi?
Bardaklar.
Benim bardağım.
Yanımıza alalım. Esme sağ.
Senin de bardağın var. Harbiden bardaklar fazla.
Sağda, sağda, sağda.
Evet fazla.
Bakın kahvaltı tepsileri çok güzel olmuş.
Evet bu yoktu.
Aynen.
Evet.
Reçeller el yapımı.
Çok güzel olmuş. Ay kalpli pişileri öldürüm.
Pişi.
Benim kalbim gibi.
Kocaman.
Ben şurada çekeceğim. Şurası güneş yok güzel çıkar.
Nerede?
Senin masa.
Günaydın da Melisa, sen daha yeni giriyorsun kadraja.
Bence orası güzel çıkar. Ne demek? Bir de orası tabii ki orası daha güzel çıkacak.
Günaydın da sen yeni giriyorsun dedim. Günaydın demiyor.
Duydun mu sen?
İnşallah bu videom üç milyon izlenir de günaydın deme diyor ortaya çıkar.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Günaydın desene diyorum. Daha ilk defa geldim diyorum. Daha ayılamadı arkadaşım.
Bu fazla.
İşte bak.
Değil mi?
Verelim onları.
Hayır değil.
Fazla o. Buraya alırız.
Oranın olur.
Çünkü bizim o.
Çekim yapalım.
Buradan tırtıklanın ama biraz. Gelene kadar.
Aynen biz buraya çekeceğiz.
İzlenmiş ama
Daha gelsin.
Ee,
Güneş böyle için tatlı bir.
Uf, bu neymiş?
Çay doldursak mı ya?
Sucuk bahçesi.
Boş duruyor çok.
Çok heyecanlandım. Durun.
Ne diyorsunuz bardaklara?
Evet.
ben beni doldururken...
Arkadaşlar şu kahvaltının güzelliğine bakın.
Ay dur bir dakika, sinek geldi.
Bakın.
Karşıdan.
Sucuğu, menemeni tabağı, pardon.
Bir dakika. Bir saniye Merve, hemen bir şunu çekeyim.
Kalpli pişisi. Muhtarım muhtarım.
Günaydın. Güzel bir kahvaltı yapacağız şimdi.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Sıcaklık şeyde.
Benim de kalbimin yarısını yediğim
Güzel bir kahvaltı yapacağız şimdi.
Ben bir tane tabak alıp
pişimle alın.
Kalpli pişemde.
çekeceğim. Şeyi de elime bakacağım. O yüzden bekliyorum.
Yarısını yedim.
Ne?
Bizim kalbimizi de böyle yediler.
Canım çekim yapıyor o yüzden.
He, he, geliyor benim. Okey.
Oha çok iyi.
İkimiz bir fidanın
Peki benim
Şimdi güneş
bir açan dalıyız.
saçlarım niye böyle olmuş?
Aman şu almadım herhalde ondan.
O zaman atalım. Çay Olur.
Sucuk.
At ağzına.
Sucuk çok güzel.
Ha.
Sucuk kasap sucuğu.
Okey, Ezgi sen değil. Dur Ezgi.
Sucuk çok güzel.
Farklı şey yapacağım.
Sen nasıl yapayım mı?
Evet.
Oh.
Sucuk müthiş bir kasap sucuğu.
Hmm.
O kadar severim ki.
Çok güzel. Çok güzel tadı.
Hı hı.
Evet.
Hakikaten güzelmiş.
Çay içecek.
Çok iyi.
Şöyle yapacağım.
Bekle dur.
Ben bakayım mı?
Şu suları çeker misin anne?
Dur.
En sevmediğim, yani en sevmediğim şeyleri geldi. Ay şeyini döktüm ben hepsini. Olsun.
Şu öndeki suyu çeker misin?
Olsun.
Mesela baksana kuru domatesli ekmek falan.
Evet. Evet.
Güzel mi? Onu yemedim daha.
Bakacağım şimdi ben de.
Seren ne yapacaksın? Çekeyim seni istiyorsan. Çekeyim çekeyim. Ben çay alacağım Ezgi.
Ne kesin?
Hemen. Ay şuradan yemedim.
Evet. Arkadaşlar kocam geldi. Yaz bunu kim yaptı? Arkadaşlar şu anda Kasım'da bu ekip denize girmeye göre görüyorsunuz.
Güya ben uyuyacaktım.
Sweatshirt, tight, gömlek,
Uyumadın mı sen daha?
Hayır.
yağmurluk ama denize girmeye gidiyoruz.
Uyku var mı? Kafamız karışmış belli ki biraz gerçekten.
Görün bakın gireceğiz o denize. Ben gireceğim. Ki arınacağım o tuzlu sudan, o negatif enerjilerden. O kötü <laughs> insanlar.
Kötü insanlar.
Yeterince rezil oldum el aleme. Terliğim tamam. Çek sen de dur. Bayağı
O sırada YouTube'da izleme şokumu.
Ayakkabı ayağına sürmedim. Geçen bir ayakkabımı giydim. Bütün ayakkabım kum oldu. Şuradan yürüyeyim.
Ay ne güzel gözüküyor ya Rab. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şurada insanlara bakın, montla balık tutuyorlar. Bir tarafta da güneşlenen insanlar var. Tam olarak
Aynı konumda dört tane mevsim yaşayan insanlarız şu an tam olarak.
Evet. Bakın. Sweatshirt ama bir şey söyleyeceğim. Tam bir böyle Miami, Florida havası yok şu anda.
Oradayım şu an.
Herkesi.
Oradayım. Ben o...
Evet, şimdi Ilıca'ya geldik. Abi Kasım'ın ikisi bugün. Ve Kasım'ın ikisinde denize giriyoruz. Ben de gireceğim şimdi. Seda da burada.
Bir tek biz giremedik farkında mısın?
Seda girmiyor. Ben de gireceğim.
Ama ben saçımı
Saçına fön çektim, o yüzden girmiyor. Bak arkadaşlarım girdi. Kızlara bak kızlara.
Arkadaşlar Kasım'ın ikisi.
Su bebek gibi. Değil mi?
Çok güzel su.
Gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar su müthişti. Yani gerçekten bakın Kasım'da şu pozisyonlarda denize girip dönen bir ekip olduk.
Ve şu an gram üşümüyoruz.
Ben düşünmüyorum ya, bayağı kurudum da.
Çok güzel.
Gerçekten müthiş bir hava ve müthiş bir su vardı. Denizin suyu çok güzeldi. Girdik, arındık.
Kötü kötülüklerimi dışarıda bıraktım. O suyu içine attım benim.
Bıraktım. Bakın bebek gibi insan oldum. Hiçbir fikrim yok. Şu an çok heyecanlıyım. Kil yapmaya geldik. Bir, bir, şey, iki tane şey öğrenci biz. Dersine hazır disiplinli öğrenci.
Ne?
Bakın.
Bence.
Ben kendime bir tane mantar mumluk yapacağım. Bu da böyle altı olacak.
Hani aramızda tutulsam diyor.
Bunu böyle boyayacağım. Buraya mumu dökeceğim ve akşamları şey yapacağım.
Arkadaşlar lime ayarlamaya çalışıyorum. Tam değişen zevklerinden dolayı.
Bana yazmayı
Video çekmek istedim bir tane.
Değişen zevk diye bir şey
Zaten kendi
Kimsenin
mi?
yaptım.
adı olmadı ya.
Hayır, bunu kendi şey yemesi.
Tam böyle burada. Şeyleri e,
Olur mu?
Çekemem ben peki. Videoyu alsana oğlum.
Arkadaşlar
Bak şimdi.
Sussana abicim, fotoğraf çekiyoruz.
kil yapıyoruz ve ben e, kendime bir tane mantar
Niye? Fotoğraf çekiyoruz, hatıra arkadaşlar
Böyle açık mı yapayım
seçtim.
çekiyor.
içine?
Benim bu mantara olan aşkım Melisa bilir. Her kil <laughs> dersinde yaptı.
Şöyle o zaman. Dur halledeceğim.
Hı, al bakalım.
Sürekli mantar yapıyor.
Evet.
Ama diğerini attım.
Hemen buraya geliyorsun.
Niye?
Elini parmağına sok.
Kurudu o. Sonra benim onu boyamadım.
Aa, benim evdeki var ya takı kutum nasıl güzel duruyor.
Çok... <laughs> Sen pardon
Takı
Ben bak
burnuna bir şey.
kutu yaptım ben bir öncekinde.
ben dün hocaya ne dedim biliyor
Mesela
Böyle.
musun?
Aşkım ben somun ekmek yaptım.
Ben dün hocamıza ne dedim?
Biraz ne olur girsene şuraya. Çok komik.
Aa, kruvasan yapsana Mehmet, kruvasan yap.
Ben dün hocama dedim ki bizim dedim grupta dedim bir tane Melisa var dedim.
Kruvasan nasıl? Aa evet. Ya ne yapacağım kanka?
O yeteneklidir dedim.
Kruvasan mumluk yapayım.
Seramikten de anlar dedim.
Yap.
Yarın dedim tek güzel eser dedim ondan çıkacak dedim.
Dondurma yapayım. Kanka.
Senin hediyeyi ucuza getiriş.
Şeyde yaptık Akhisar'da.
Her şey duyuldu.
Onda sen yoktun, şey yapıyor Deniz. Böyle yapıyor bu kızın hırsı ve azmi
Nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum.
Hemen getir bir kilimize.
gerçekten diyor. <laughs> Gene
Ya kilimi
Bir şey diyeceğim.
diyor en güzelini yapmış.
ben ne yapacağım karar veremedim arkadaşlar.
Gece yapmıştık.
Benim de düşünmem gereken pek çok şey var ama şu an Devrim diyor ki bana hayır gel buraya şey.
Çatlakların oluşacak ya. Bir parça çamuru balçıktan biraz kıvamlı bir hale getir.
Ben bak kilim bu halde herkes bir şeylere başladı. Ben ne yapayım?
Ama bu çamurundan da
Ben ne yapayım? Karar verememişim. Aklımda bir şey yok.
Hale
Bozdun mu? Ne yaptın?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Önce benekleri yerleştiriyorum. Sonra bunları suyla mıncıklayacağım. Hoca öyle yaptı.
Ondan sonra şey oluyor.
Senin senin
Hızlı çekene bir tane bari.
Ben şu an kalp masajı yapıyor gibiyim.
mantarının şu an hastalık virüsleri.
Sen ne yapıyorsun?
Kalp masajı yapıyorum seramiğe.
Çok konmuş
Bir şeyler yapıyor. Ben aynı yerimde sayıyor gibiyim ya.
Kanka sen ne yapıyorsun? O belli değil yani.
Öyle bir şey değil.
Gözlük diye bir
Ben de şu olayı çekmek istiyorum gerçekten.
Ve anında yapıyor kanka.
Evet.
Ben istediğim verimi alamadım.
Arkadaşlar hala pirinçte telefonum. Ama afiyet olsun bize. Sağ olsun muhtarım hepsini çekti, merak etmeyin. Ne yiyoruz, ne içiyoruz, neredeyiz hepsini benim yerime YouTube'a çekiyor. Orada yediğimiz her şey çok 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 lezzetli. Özellikle mezeleri size anlatamam.
Melisa bunların diyor bence. Duyuyor musun beni?
Yoksa bugün hava çok güzeldi, ortam çok güzeldi. Ilıca da kalabalıktı bu arada, boş değildi yani.
Ne yapalım? Bakalım bakalım şey yapalım.
Biz e, şeye Ildır'a gittik.
Şöyle
Arkadaşlar bu videoların hepsini ben şimdi muhtardan aldım. Buraya koydum öncesine YouTube videolarını. Çünkü ben Langoz'da hiçbir şey çekmedim. Ama benim biliyorsunuz ki Langoz artık evim. Ee, ben Langoz'u çok seviyorum. Çünkü Çeşme'ye geldiğiniz zaman yemek yiyebileceğiniz uygun hesaplı ama aynı zamanda marinada olduğunuz kaliteli bir mekan.
Abi el alemin arabasıyla bir sorun çıkmaz maşallah. Benim kızımda her sorun çıkıyor yani.
Şimdi de çarşıya geçiyoruz.
Hayatım bunun bir şeyi var mı?
Hep
Şöyle.
Pedalı.
beraber kızlar, Muhtar ve Mehmet'le birlikte hep beraber eğleneceğiz.
Oo tamam.
Enes ben sarhoşken bunu bulamamış.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz kafayı yedik. Şu anda gece saat on ikiye ve Il Chapo'da pizza artı tavuk artı burger yiyoruz.
Burger.
Burger da mı yiyeceğiz?
Ve ben Il Chapo'ya geldiğimde ne kadar sarhoşmuşum ki mekanı yanlış yerde hatırlıyormuşum.
Bilmiyorum.
Ki ben Il Chapo'ya geldiğimde sarhoş değildim ama yanlış hatırlıyorum.
Sen neden onları tıkladın aşkım?
Flamingolu kafenin yanında hatırlıyorum ama aslında Flamingolu kafenin yanında değil.
Flamingo kafe nerede ya?
Köşe kahvenin karşısında.
Aslında Flamingo kafe diye bir yer yok zaten.
Köşe kahvenin karşısında ve hayatınızda yiyebileceğiniz en iyi.
Aslında Flamingo kafe diye bir yer yok zaten.
Onu götten sallayış.
Pizza ve tavuk.
Otel orası bu arada.
Evet arkadaşlar, abartmıyorum. Çeşme'ye geliyorsanız Il Chapo'ya geliyorsunuz.
Çeşme'ye geliyorsanız.
Pizzanızı yiyorsunuz.
Evet. Çeşme'ye geliyorsanız.
Ben biraz kafam gibi oldu.
Geliyorsanız.
Hı?
Tamam mısın?
Evet.
Geliyorsunuz.
Bunu kesme, tamam mı?
Tamam.
Sarmıyor hissi.
Il Chapo'ya geliyorsa pizza yiyorsunuz. Kızarmış tavukları yiyorsunuz. Parmaklarınızı yalıyorsunuz.
Her gün.
Sonra o yangında ne yaparsınız?
O saatten sonra yapılması gereken o parmağını yalamışsın.
Kanka yolda bir... Hı hı, Allah aşkına.
Arkadaşlar şu acılı tavuk çok güzel. O sırada bakın ne yiyor?
Evet, bir şey yemedik ya.
Hamburger yiyor. Sen ne yiyorsun? Acılı tavuk. Bir de pizza mı söyledik Il Chapo?
Tavuk yiyeceğim. Makarna da var, salata da var, her şey var.
Ama bu çok iyi. Makarna salata ne yapayım ya, onu siz yiyin.
Yiyeceğiz.
Ona.
Ortaya işte. Makarna mı? Makarna kötü değil. Ha, salata gelecek ya. Ortaya.
Çok acı. Ama bu bir fantezi.
Acı severim de normalde. Çok acıysa midem ağrır.
Çok acı.
Ben sana okuyorum.
Bu gerçekten bir fantezi.
Keşke barbekü söyleseydin.
Çok iyi. Biz çok mutluyuz acı yediğimiz şu anda, çok acı yememize.
Oha.
Hani böyle acı veriyor ama zevk de veriyor.
Acı veriyor yeni
Ben söyledim.
Ben de söyleyecektim.
baştan sevmesi.
Biz artık şeyiz, burada tutuklandık.
Bir gün senle bir gün ayrı gezmesi.
Abi ne kadar acı ya.
Alıştım bu hale, çok güzel ya.
Öyle bir diyorlar.
Çok acı.
Şaka.
Hayat kadar.
Bana ne
Yanıyorum.
Ha?
saklamışlar ya?
Ne kadar acı ben hayat kadar dedim. Mama böyle yapmışlar.
Yok arkadaşlar, buranın spesiyeli geldi bizim için.
Çok teşekkürler.
Bir fotoğraf ışığı alabilir miyiz şuraya?
Makarna alıyor aşkım.
Bakıyor, şey yapıyor.
Ne?
Şu şuradan alsam sana elin geri olacak mıyım?
Al. Bu arada maalesef kombinasyon, kombinasyon anlamında hala ilk üçüme girer. Bu arada ikinci pizzam da nerede biliyor musunuz? Şurada. Arduç. Kırmızı arduç kurunda karidesli ve deniz mahsulü, deniz börülceli pizza.
Tamam.
Çok güzel.
Şimdi o.
Kırmızı ardıç kuşu kankacığım.
O- Orta ben söyledim.
Günaydın. Biz kahvaltıya geldik.
Ha, okey, evet öyle.
Şey, niye el ele tutuşuyorsunuz her zaman her yerde, ben anlayamadım yani.
T L L.
Aç ama.
Hadi kardeşim çekiver.
Portakal.
Neyiniz var? Kahvesini içmezse uyanamaz.
İçmeyecek ki o filtre kahve. Geçen sefer de söyledi, sonra içmedi.
Ben şunu çekeyim.
O müsrif.
Bir daha gel, bir daha gel.
O kız, o, o kız müsrif, müsriflik seviyor.
Kim o?
Ay saçmalama içiyorum kanka.
Bekle.
Evet, günaydın.
Günaydın.
Güno, Güno, Güno.
Günaydın.
Güno, Güno, Güno.
Bak bakalım olmuş mu? Ah.
Seda böyle.
Arkadaşlar ben
Hmm.
Benim gibi içmeniz
kendime ne söyledim biliyor musunuz? Lime Alaçatı'dayız. Bu arada burası yaz kış açık.
olmuş.
Bizim aşk.
Dipnot.
Ben şey gibi. Mini.
Ve ben kendime Doktor Bill sandviç söyledim.
Yiyebildiniz mi?
Yanına da sade maçamı söyledim. Bu arkadaşlar Fransız kahvaltısı söyledi.
Ben de riskli Benim Evet.
Kırmaya
Sanırım iki doğru yattım. Bir baktım sekiz uyanmışım. Hiç anlamadım.
Muhtarım, muhtarım ne söyledi?
Deprem olsa umursamazdım yani.
Muhtarım Fransız baget sandviç söyledi. İlayda Çılbır Benefit söyledi. Seda sen ne söyledin?
Peynir.
Peynir mi?
Ha, ben nasılsınız?
Ekmek üstü avokado.
Galatasaray
Avokadolu ekmek üstü. <laughs> Nasıl?
Arkadaşım da avokadolu ekmek söylemişti. Ben onu menüde göremedim.
Sadece bir yarım. Ha, ben nasılsınız?
Bir şey olsaydı değil mi?
Şey şunu alabilirsiniz.
Şimdi benim çılbırımın güzelliği.
Evet, belki de bunun sipariş varmış.
Benim.
Bir şey değil mi? Gerçekten iyi bana sipariş vermişsin.
Hadi şunu
Çok iyi duruyor.
yiyeyim, dilimleyelim de hızlıca.
Bunlar Neden malısın ya?
Sonra bari hızlıca tatlı yiyeyim de.
Beni bir çek.
Moralim yerine gelsin.
Aşkım, ağzın tadını bilen insanları severim.
Ben su alır mıyım bir de?
Bak, göster bakayım bak sandviçini. Helal olsun. Bak.
Bebek gibi.
Bak, bak.
Bebek gibi.
Evet.
Ne istiyorsun kara böcük? Tipe bak. Çok güzelsin.
Senin ama değil mi?
Aşkım yemezsin ki bunu. Bak.
Çapa da yiyor yani öyle
Patates bu. Yedi.
Şeye çok benzemiyor mu ya?
Tamam.
Necati'ye.
Yok be, daha yakışıklı.
Daha yakışıklı da Necati'ye benziyor ama.
Bekle biraz soğusun, çok sıcak.
Çatal çatalın bıçağın varsa şey ki.
Tamam. Böldüm sana, soğusun vereceğim.
Ben ben bıçağımı beni biraz.
Ay hayır bebeğim.
Hayır yiyeceğim de şey. İstedin ya biraz sonra bana beni.
Hayır hayır istemem, vazgeçtim vazgeçtim.
Hayır gel gel.
Sen o peynir ben etine severim. Yemeyeceğim yemeyeceğim valla eminim eminim.
Hı? Sen? Hı.
Hayatım yese alır.
Ben de öyle içerim.
Ben alırım zaten çektim.
Dökülmez.
Parasını
Tamam o zaman.
İlayda'nın yakaladığım sahnesi.
Baksana ben sarışın mı almış kardeş. Dansa çağırmaz herhalde.
Suratına bakıyorum, bakacak mısın diye bakma.
O niye evlendiyse zaten.
Yemek yerken benden değil.
Yayınlanmayan çılbır sahnesi.
Yasaklanan çılbır sahnesi.
Çekimlerini görmedin mi?